Evet, merhaba Zeynep'le yeni bir derse başlıyoruz.
İyi bir derse başlıyoruz.
Evet, seni tanıyalım.
Zeynep adım benim. Ama büyüyeceğim.
Büyüyeceksin.
Evet. Babam istiyor. Beni büyüyünce biraz büyük olacağım. Doğum günü olacak.
Biraz güzel konuş, duymuyorlar.
Doğum günü olacak büyüyünce patlama alacağız. Pat diye patlayacak. Korkacak. Ama Mina da gelecek.
Evet.
<laughs>
Peki Zeynep dersimize bakalım. Patates kafaya bak. Takma saç, takma göz ve takma burunla kılıktan kılığa girebiliyor. Sarı saçlı, mavi gözlü ya da siyah saçlı. Kahverengi gözlü olabiliyor.
Öğretmen.
Lütfen sessiz olalım. Zeynep öğrencim.
Öğretmen bak bu bunu, bu bunu olacak.
Evet. Evet. Dur bakalım. Peki senin saçların gözlerin ne renk? Senin saçların ne renk Zeynep? Evet, ne renk?
<laughs> Bilmiyorum. Bu renk. Bu renk.
Kahverengi.
Kahverengi işte bu.
Evet, kahverengiymiş. Peki gözlerin hangi renk?
Öğretmen.
Gözlerin hangi renk?
Sonra tutabileceğim öğretmen.
Evet, gözlerini getir bakalım.
Evet. Ay.
Evet, gel bakalım. <laughs> Gözleri hangi renk?
Ay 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 ay.
Evet, kahverengi mi? Ben bakayım. Ben bakayım.
Siyah.
Evet, kahverengi.
Siyah.
Ama siyah değil ki.
Siyaha benziyor biraz.
Siyaha benziyor. Evet. Peki, gel bakalım. Gel Zeynep.
İşaret buraya git diyor işte.
Evet, lütfen güzel öğrenci ol. Evet, ben böyle sınıfımda bu şekilde öğrenci istemiyorum.
Öğretmenim bak burada işaret var.
Evet. Şimdi devam edelim.
İşaret buraya git.
Etraftaki patates kafalardan hangisinin saç ve göz rengi Tospik'in tutuyla aynı? Bakın, bak Tospik burada. Hangisi aynı?
Siyah. Bu siyah mı? Ya siyah evet. Üf, yani. Yani nedir bu da? Bulamıyorum işte. Ha bu işte. Bu.
Şimdi bu kafa nerede? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Bu.
Evet, karşılaş. Çok güzel. Peki patates kafalardan saç rengi ve göz rengi seninkilere benzeyen var mı?
<laughs>
Evet, saç rengi.
Bu bana benziyor.
Evet, onu yuvarlak çarpı işareti at. Çarpı işareti at.
Hayır, yuvarlak yapacağım.
Ama bunu buna yap diyor.
Evet, çarpı at yüzüne. Güzel. Peki alt sıradaki patates kafaların ayakkabılarıyla aynı renkteki boya damlamaları birleştirir misin?
Of, çok yoruldum. Öğretmenim, burada çok yoruldum. Ben göremesem.
Evet.
Buradayım.
Peki Zeynep. Zeynep öğrencim.
Uy.
Diyor ki ayakkabıların renkleri, bak ayakkabı renkleri bunlardan hangileriyle eşleştirir misin şunlarla? Evet bak.
Bu.
Onu değil, onu dur. Alttakilerini söylüyor. Bak mavi nerede? Mavi. Bak bakalım. Mavi hangi renkte? Şu mu? Evet, mavi.
Hı hı.
Bu nerede? Evet. Bu nerede? Çok güzel.
Ama bu da öyle.
Dur, alttakinden soruyor. Bu nerede? Evet, çok güzel. Peki Zeynep bir el sallar mısın? Evet.
Elim çok.
Evet. Zeynep konuş bakalım.
Öğretmen. Yani öğretmen. Öğretmenim.
Bir hoşça kal söyle.
Seni öğret.
Evet. Bay bay de bakalım.
Bye bye.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek kayam tıraş.
Evet, burası Zeynep'in odasıydı. Sınıf olarak kullandık.